Uzun süren bir sessizliğin ardından Wake One şirketinden gelen haber, Aisna hayranları için adeta bir şok dalgası etkisi yarattı. Yun Yiun gruptan ayrılıyordu. Bu beklenmedik ve ani karar grubu yakından takip eden binlerce kişinin zihninde soru işaretleri bırakırken, sosyal medyada hayal kırıklığı ve öfkeyle karışık bir tepki selini başlattı. Şirketin ayrılık gerekçesi olarak sunduğu sağlık sorunları sevenlerini endişelendirmiş ve Yiun'a destek mesajları yağdırmalarına neden olmuştu. Herkes onun bir an önce iyileşmesini beklerken bu bölümün böylece kapandığı düşünülüyordu. Ancak tam da bu durgunluk esnasında beklenmedik bir gelişme tüm dengeleri alt üst etti. Yiun, aylar sonra ilk kez eski erkek arkadaşı olduğu bilinen ve Boys Planet yarışmasıyla tanınan Ryan ile birlikte görüldü. Ryan'ın kısa bir süreliğine paylaşıp adeta anında sildiği bir TikTok videosu bu sürpriz buluşmayı belgeliyordu. O kısacık an, videoyu saniyeler içinde kaydedip yayan dikkatli hayranlar sayesinde internetin en hararetli tartışma konularından birine dönüştü. Bir yanda, Yiun'u uzun zaman sonra ilk kez sağlıklı ve yüzünde bir gülümsemeyle görmenin mutluluğunu yaşayan büyük bir kitle vardı. Onun iyi olduğunu bilmek pek çok hayranın içine su serpti. Fakat madalyonun diğer yüzünde ise büyük bir öfke birikiyordu. Wake One şirketinin sağlık sorunları açıklamasının samimiyeti sorgulanmaya başlandı. Hayranlar sevdikleri sanatçının durumu hakkında kendilerine dürüst davranılmadığını düşünerek şirkete tepkilerini dile getirdiler. Forumlar ve sosyal medya, Wake One bu karmaşayı gidermek zorunda. Bize hasta olduğunu söylediler ama o gayet mutlu ve enerjik görünüyor. Asıl gerçek ne? Hayranlar olarak bir açıklamayı hak ediyoruz gibi yorumlarla dolup taştı. Tartışmalar Yiun'un kişisel Instagram hesabından paylaştığı gizemli bir hikaye ile daha da alevlendi. Bu paylaşım, onun kariyerinde yepyeni bir sayfa açabileceği yönündeki spekülasyonları beraberinde getirdi ve konu ışık hızıyla yayılarak sosyal medyanın en çok konuşulanları arasına girdi, etiketler trend listelerinin zirvesine yerleşti. Fakat olaylar bununla da sınırlı kalmadı. Bir internet kullanıcısının o meşhur videoyu Yiun ve Ryan arasındaki ilişkinin yeniden başladığının kanıtı olarak yorumlayarak paylaşması tartışmaya yeni bir boyut kazandırdı. Bu iddia, idollerin özel hayatına müdahale edildiğini düşünen diğer hayranlar tarafından sert bir dille eleştirildi ve topluluk içindeki fikir ayrılıklarını daha da derinleştirdi. Böylece basit bir ayrılık haberiyle başlayan süreç, hem şirketin şeffaflığını hem de hayran kültürünün sınırlarını sorgulatan, dallanıp budaklanan bir gündem maddesine dönüştü.